Düşmanlar bizi istila etti. Cahil buldular bizi. Deve gibi avanak buldular bizi. İstedikleri tarafa çekiyorlar bizi. Tardır demiyoruz. Yollarına girmeye çalışıyoruz. Bunların hediyeleri kabul edilmez. ikramları kabul edilmez. kimdileri haram bunların. Yaptıkları bu gece başı dünyayı yıkmaya, bütün yedi kat kökleri yere indirmeye kafidir. O kadar günahdır. Mevla garip kullarını acıdığı için bir şey yapmıyor bize şimdi. <laughs> Ama Ahmet Efendi uyardı sizi. ben de birazcık uyar, uyarıyorum sizi. Bu işte çok dikkatli olun ve bütün akraba o talukatınıza, çoluğunuza, çocuğunuza tembih edin. Bu gece bir değişiklik. Yine tebesi kadar daha iyi yapmayın artık kardeşim. Hediyeler, mediyeler onlar aldı. Onlar insanın ruhunu zehirler. Bedenimizi zehirlese bir şey değil. Ruhumuzu zehirlerle imanını